Ben Yusuf ve bugün görmüş olduğunuz bu desteği oynuyoruz. Fark etseniz evrimli fişekçiyi açtım. Bu dükkan gelen hani 3 tane evrim parçası veren teklifler var ya, onlardan bir tanesini aldım. Çünkü 3 tane eksikti. Direkt aldım, bastım, geçtim. Şöyle bunu direkt basacağım 15'e, ancak şeyim yok, param yok. Burada Joker sandığımız var. O da güzel gelecek. Toplamda 5000 sıradan Joker kartım olacak. Şimdi buradan atmayacağım. Buradan atacağım. Bu arada yeni büyü geldi. Şöyle göstereyim. Bedavaya veriyorlar zaten. Ben kullanmam. Bilmem, işime yarayacak bir büyü değil. İlk maçımızdan başladık. Bol şans dedik. Gereksiz tomruk. Aa, harbiden tomruk bak. Ya ağlama ya, üf. Oradan hasar gözle alıyorum çünkü güzel bir hasar verdik. Şimdi evet, tomruğunu harcadı salak. Fişekçi bir tane vurur. Ana kuleyi kıçına sokayım. Zaten bu kule gittikten sonra sen ana kule geleceksin, hiç merak etme. Vur biraz daha. Vur bir tane daha. Bir tane daha vursana lan. Pekka durduracağım. O yüzden bir de iksirimiz de birikmiş olur. Güzel. Al oğlum, hasar verdi adamı. Çok fazla hasar verdi ya. Fişekçi vurdu. Hasarlara da eşitlendik. Şimdi bu biliyorum ne atacağını da. Amına koyduğum çocuğu seni. Ben de diyorum ki benim destede ne eksik. O kadar zamandır <laughs> oynuyorum ki artık aynı desteği, yani eksiklik söz konusu oldu.
Ölmüyor. Amına koyduğumun çocuğu ölmüyor bak. 14 levele niye bomba kulesi bastın da diğer mesela şey niye 12 abi? Salak mısın? Evet, gene attı. İnşallah kıçına girer o. Şöyle bir tomruk bir de öfke atayım. Ya büyülerle amına koyayım senin ben ya. Eksi 33 yedikten sonra iyi değildi oyun ama işte. Sonra şimdi diğer elimize geçelim. Bol şans. Gerçek yok olmadığını o kadar iyi biliyorum ki. <laughs> Gerçek Seok'un bu kadar düşük kupası yok. Oradan da anlayabilirsiniz. 15 level. İyi, güzel savundu ama ben Seok'un da iskelet ordusu kullandığını görmedim. <laughs> Ama tatlı gene de. Ya bana özenti diyorsunuz. Adam komple bütün ismi kopyalamış geçmiş. Oo, kaleye de vurdu. Fişekçi zaten mal mal baksın ancak. Öfke atmama gerek kalmadı. Hasar olarak önde adam. Yani bir de hani Logbait de Valkyrie var mıydı ya?
<laughs> Vur ya no. Ya ya normalde buradan buraya vur ya, gösteremiyorum da. Ebesinin nikahına kadar vurun onu. Bak buradan buraya kadar vurabiliyor. Ama bize gelince yok. Eyvah. Bak şimdi sen buradan vurma, ben seni öldürdüm. Aa, ana kuleyi açmadı. <laughs> Ya vur sana, vur vur. Ya mal mal dikilme. Galiba Logbait oynuyor. <laughs> Ama bilmiyorum, ben hayatımda Logbait oynamadığım için nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum hani. Valkür'ü bilmiyorum. Hani diğer kartlarında eminim. Ancak Valkür'de emin değilim. Mini Pekka. Mini Pekka yapma. Mini Pekka yapma Mini Pekka. Ne biçim vuruyor lan? Roket yok bu destede. Normalde adamı şimdiye kadar roketle bitirmesi lazım beni. Ne olursun gel, ne olursun gel. Of, tertemiz, tertemiz. Şimdi ben de bir atak deneyeyim. Evet, kaybettik. İyi oyun diyelim. Seok'ta da maç atmadık demeyiz tabii. <laughs> Çok kötüydü şöyle. Hani kupa kalmadı. O da orası ayrı bir şey ama. İki maç buradan attık. Bir maç da buradan atayım çünkü bir de yeni sezon daha yeni geldi. Daha kasamadım, hani bakamadım ne var ne yok. Tam. Bol şans diyelim. Ha ben diyorum niye fişek çek tek oklar öldü. Hani biliyorum ölecek dendi de. Ölmeseydi var ya ağlardım bak. Hüngür hüngür ağlardım bak hiç. İnanmıyorsunuz belki ama oturur hüngür hüngür ağlardım o vursaydı bir tane.
Kale bizde. La. <laughs> Ağlayacağım artık amına koyayım. Arkadan çıkalım. Ben diyorum ki niye oynamıyor? Adamın oynamasına gerek yok ki. Vurma. Of, çok güzel. Fişekçiyi direkt sahaya sürebilirim. Tabi hani denge güncellemesini görenler diyor ki fişekçi niye tek oklara ölmedi? İnsanlar da artık şey başladı mesela. Fişekçiye vuruyorlar. Tek tekte ölmesini bekliyorlar. Ama daha tam gelmedi işte. Ama öyle olursa yani fişekçinin ne anlamı kaldı yani? Tek oklara ölen fişekçi. Elinde okları yok ancak aldı bir şekilde. Vay. Allah'tan kalkanını indirdik de rahatça şey yaptık. Ama evet. <laughs> Oh, kalede. <laughs> Küçük biraz kalede iyi oyundu. İyi oyun diyelim. Tatlı güzel bir maçtı. Oo evet. Şöyle yapalım. Bu arada ana destem <laughs> duruyor hala. Merak etmeyin yani. Birinci basacağım için. Yani biliyorsun zaten birinci depremde kararlaşmıştım.
Ondan dolayı şimdiden bunu bastım. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı, bakın videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ama abone de olursanız çok sevinirim. Videonun istatistiklerine bakıyorum. Daha yeni bak mesela 170 izlenmiş. Daha bir gün olan video. Ama gelen abone ortada bir şey yok yani. Çünkü ben bunu videonun sonunda bazen söyleyebiliyorum. Çünkü aklıma ilk başta gelmiyor. Çünkü ya sinirli oluyorum ya da farklı bir şey oluyor. Unutabiliyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın diyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.